Atlayın şöyle abi.
ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة ثم إلينا ترجعون. Sadakallahul azim. Her nefis ölümü tadacaktır. Dünyaya imtihan için geldik. Sayılı nefesle geldik. Bir kader yazılarak geldik. Dönüşümüz de Allah'a olacaktır. Rabbim bu emanet edilen nefesleri ve canı kullanmayı ve ona kavuşurken iman selametiyle, hüsnü hatime ile ve son güzelliğiyle ulaşmayı hepimize nasip eylesin. Özellikle bugün şimdi cenaze namazını kılacağımız, kardeşlik vazifemizi yapacağımız, son görevimizi yerine getireceğimiz kardeşimize Rabbim bundan sonraki yolculuğunda hayırlı, güzel, kolay ve lütufla, ihsanla donanmış bir kader nasip eylesin. Ahirete irtihal eden tüm geçmişlerimizle beraber bu kardeşimize de rahmetiyle muamele eylesin. Ben sizlerden bir kardeş olarak şu an namazını kılacağımız bu kardeşimizle ilgili dünyevi ve küçük, hatırladığınız, hatırlayamadığınız maddi ve manevi haklarınızı helal etmenizi rica edeceğim. Haklarınızı, haklarınızı bu kardeşimize helal ediniz.
Rabbim İlayda kardeşimize haklarınızı helal ediniz. Rahmeti Rahman'a ulaştırdığımız bu kardeşimize bildiğiniz, bilmediğiniz, hatırladığınız, hatırlayamadığınız bütün kardeşlik haklarınızı, hukukunuzu helal ediniz. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Ailesine, annesine, babasına, dostlarına ve sevenlerine sabrı cemiller nasip eylesin. Kabir, kabir bir kapıdır. Herkes o kapıdan girecek. Ölüm de bir şerbettir. Herkes o şerbetten içecek. Rabbim o kapıdan girince Efendimizin duasıyla daha hayırlı bir beyt, daha hayırlı bir yuva, daha hayırlı bir arkadaş ve dostlarla orada olmayı hepimize nasip eylesin. Sübhaneke duasını ilk tekbirden sonra okuyalım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Elden ele şöyle şuraya geçelim, elden ele.